All right, let's do this.
Deadpool and Wolverine is officially the highest grossing R-rated movie of all time.
Come again? This time in my ears?
Deadpool ve Wolverine filminin vizyona girmesiyle birlikte filmden silinen sahneler yayınlanmaya başladı. Marvel'ın her zaman yedekte tuttuğu sahneler ve sırf senaryosu sızdırıldığı için değiştirmek zorunda kaldığı filmler olmuştu. Thor Love and Thunder filmi şimdiye kadar gördüğümüz en çok silinen sahnelere sahip olan yapımdı. Filmin baş düşmanı olan ve sonraki filmde de yer alması beklenen Zeus'un aslında Thor'la ittifak kuracağı bir hikayeden bahsediyoruz. Aynı şekilde Avengers Endgame filminde Thanos'un kazandığı alternatif gerçekliğe gittikleri bir sahne çekilmişti. Ancak M C U'da Loki dizisinden sonra çoklu evren kavramına giriş yapacakları için sahneyi silmek zorunda kalmışlardı. Deadpool and Wolverine filmi ise vizyon tarihine iki ay kala yeniden çekimlere gitti. Filme yeni karakterler ve sahneler eklenirken eski sahneler çıkartıldı. Yani filmin yeni senaryosuna hizmet etmeyen tüm sahneleri silmek zorunda kaldılar. Bu sahnelerden en önemlisi ise Gambit'in yer aldığı post-credits sahnesi oldu. Ancak silinen sahnelerden bahsetmeden hemen önce algoritmayı tokatlamak için videoyu beğenmeyi ve hype puan vermeyi unutmayın.
Again.
Oh my God, he's gonna say it.
Say what?
Avengers!
Flame on!
Sorry, what now?
We don't know that guy.
We thought we did.
Filmin son sahnesinde Deadpool'un T V A'de takıldığını ve Johnny'nin söylediği şeyleri ifşaladığını çok iyi biliyoruz. Hatırlarsanız daha önce hazırladığım Gambit videosunda bu ekranlardan birinde Gambit'i gördüğümüzü ve bu sahnenin silindiğini söylemiştim. Ryan Reynolds'ın aklında başka bir karaktere özel film gelmesi planı da var. Revize edilmiş olan zaman çizgisinde Gambit için bir solo film gelecekti ve Deadpool and Wolverine filminde gördüğümüz oyuncu canlandıracaktı. Hatta bu bahsettiğimiz Gambit solo filminde Deadpool post-credit sahnesinde yer alacaktı. Aslında bu yüzden Deadpool and Wolverine filmini X-Men'in yeni solo film karakterleri için reklam gibi kullanmış oldular. Mesela M C U'nun Battleworld'e geçecek olan X-Men filminde bile Gambit'i göreceğiz. The Marvels'ın post-credit sahnesi bizim orijinal X-Men evrenine bağlanmış. Bu evrende Beast'i göstermişlerdi ve şimdi de hikayeye buradan devam edeceklerini söylüyorlar. Zaten filmin sonunda T V A Deadpool'a söz vermişti. Void'da kalan ve Cassandra'nın durdurulmasına yardımcı olan herkesi kendi geldikleri evrenlere geri gönderecekti. Ve bununla birlikte filmin sonunda Gambit'in silinen bir sahnesi bile vardı. Eğer ki filmin post-credit sahnesini dikkatli bir şekilde izlerseniz Gambit'in kendi evrenine geri döndüğü ufak bir video kaydı oynatıyorlar. Gambit'in yer aldığı sahnenin ortaya çıkmasıyla birlikte söylediğim şeyler doğrulanmış oldu.
Peki bu sahne ne anlama geliyor? Gambit'i Void'den kurtaran kim ve Gambit'i başka hangi filmlerde göreceğiz? Gambit'i Void'den kurtaran şeyin Deadpool'un tabiriyle bir Marvel ışıklı çemberi olduğunu görüyoruz. Benim tabirimle Sling Ring portalı Void'a açılıyor ve sahnede yalnızca Gambit var. Diğer tüm karakterler geldikleri evrenlere geri gönderilirken Gambit'in geri dönecek bir dünyası kalmamıştı. Ancak Deadpool ya da Deadpool Corps'un Void'a portal açarak Gambit'i de X-Men sinematik evrenine yani Dünya on bin beşe getirdiğini görüyoruz. M C U'nun X-Men filmi ise büyük ihtimalle bu evrende geçecek. Çünkü The Marvels filminin post-credits sahnesinde Monica X-Men'in orijinal film evrenine gelmişti. Bu evren defalarca kez reboot yedikten sonra en sonunda Wolverine ve Deadpool'a sahip oldu. Ayrıca bu evrenin Gambit'i bizim Deadpool and Wolverine filminde gördüğümüz Gambit olacak. Normalde yıllar yıllar öncesinde Disney Fox'u almadan önce Comic Con'da Gambit filmini duyurmuşlardı. Yani düşünün dostlar, o dönemde Stan Lee bile hayattaydı. Ancak Disney Fox'u aldıktan sonra Deadpool filmleri ve X-Men filmleri tamamen durduruldu. Yani şu anda Marvel Gambit'e bir film borçlu oldukları için bunu yapmak istiyor. Ryan Reynolds da bu filmin yapılmasına destek olmak için bu sahneyi özellikle paylaştı. Çünkü yaklaşık olarak iki üç haftadır Kevin Feige Gambit filmine bütçe vermek için görüşmelerdeydi ve filmin X-Men evreninde geçmesini istiyordu. Böylece M C U'da çekilecek olan X-Men filmi için yine bazı karakterler tanıtabilirler. Gambit filmi çok büyük ihtimalle gelecek ve bu sahnede bunu onaylamak için paylaşılmış oldu. Filmden silinen diğer sahnelere gelecek olursak bunların çok da bir önemi yok aslında. Çünkü bahsedecek olduğum sahneler non-canon yani gerçek hikayenin bir parçası olmayacak. Thor Love and Thunder filminin silinen sahneleri gibi hikayeye hiçbir katkıları yok. Aslında Thor Love and Thunder filminin silinen bir sahnesinin hikayeye önemli bir katkısı vardı. Zeus'un neden elini işaret ederek Thunderbolt'u fırlattığını açıklıyorlardı. Ama Gambit sahnesinin çok daha büyük katkısı var çünkü bu sahne resmi olarak T V A ekranlarında gerçekleşti. Film yirmi üç Ekim tarihinde Disney Plus'a geldiğinde zaten Blu-ray'i çıkacak ve tüm sahneleri izleyeceksiniz. Ama yine de merak edenler olursa diye diğer sahnelerden de bahsedeceğim dostlar. Aslında silinen sahnelerin büyük bir çoğunluğu Peter'ı içeren sahnelerdi. Peter'ın yer aldığı birçok sahne filmden çıkartılmış. Mesela Peter'ın T V A'ye geldiği ve burada hep birlikte konuştukları sahneler de var. Filmin sonunda Deadpool Corps'un nereye gittiğini merak edenler için açıklama niteliğinde bir sahne olacaktı. Deadpool Corps'un bazı üyeleri Peter'la takılırken bazıları da geri dönmüştü. Mesela Kidpool ve Headpool'un Peter'ın kanepesinde oturup film izlediğini görüyoruz. Kidpool zaten Ryan Reynolds'ın kızıydı ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama final savaşında kimse Kidpool'la savaşmadı. Sanki bir anda ortadan kaybolmuş gibiydi. Ne Wolverine ne de Deadpool'un Kidpool'a vurduğunu göstermediler. Kidpool hem küfürbaz hem de korkak bir karakter olarak X-Men evreninde kalmış gibi görünüyor. Bununla birlikte Deadpool'un çizgi roman evrenine gittiği bir sahne olacaktı. Tıpkı Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmindeki gibi karikatür benzeri bir evrende Avengers'ı göstereceklerdi.
Avengers'ın bu çizgi roman serisi ise doksanlı yıllarda çıkmıştı. Iron Man'in Silver Centurion kostümü ve Black Widow'un saç kesiminden bunu kolayca anlayabilirsiniz. Bir dakika, bu videoda Black Widow da mı var? Ryan Reynolds'ın eski karısı Scarlett Johansson'ın canlandırdığı karakter. <laughs> Wow! Sahne içerisinde Deadpool F kelimesini söyleyecekken çizgi romanlarda Comics Code Authority tarafından sansür yiyor. Bir de hatırlarsanız filmde filmin başlangıç introsunda Deadpool'un öldürmediği ancak tokat manyağı yaparak Void'a postaladığı bir ajan vardı. Bu ajanı filmin devamında Cassandra Nova'nın adamları tarafından yakalanmış halde göstermişlerdi. Normal şartlarda ilk teaser trailer'da bu ajanı görmüştük ve kendisi elleri bağlıyken Alioth tarafından yakalanmıştı. Bir dakika, bu videoda Alioth da mı var? Loki birinci sezon beşinci bölümdeki. Filmden bu sahneyi çıkartarak aslında çok büyük bir saçmalık yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü aslında filmin hikayesine hizmet edebilecek bir cameo olacaktı. Evet, bu bir cameo, hatta oyuncu benim sahnemin neden kesildiğini anlamadım, Ryan bunu bilerek yapmış olamaz diyerek bir post paylaştı. Ryan Reynolds sahnesi kesildiği için özür dilemiş ve bunu gözden kaçırdığını söylemiş olsa da bence adamın sahnesini bilerek kestikleri ortada. Evet, saymış olduğum bazı sahneleri hikayeye hizmet etmediği için kesiyorlar ama bazıları da hikayeye hizmet etse de ekstra görsel efekt bütçesi katmaması için siliniyor. Yani uzun lafın kısası filmden silinen bu ve bunun gibi daha birçok sahne olabilir. Ama şimdilik en önemli olanı sadece Gambit sahnesi oldu. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
In my world, you're well regarded. You were an X-Man. Fuck that, you were the X-Man. The Wolverine. He's a hero in my world.
Yeah, well, he ain't shit in mine.